Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünün üçüncü videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, ben normalde Koç hesabımın sürekli ID'sini, adını arkadaşlar gördüğünüz gibi veriyorum. Evet arkadaşlar, hiçbiriniz bana arkadaşlık falan atmıyorsunuz. Arkadaşlar yani atanlarla birlikte oyun oynayıp video çekeceğim arkadaşlar. Yani atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hani Emre vardı ya, Emre Brawl Stars dünyası çeken arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi onun da ismi, o da PUBG Mobil oynuyor arkadaşlar. Çok fazla oynamıyor. O Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Ama yine de gördüğünüz gibi ismi Emre Soyaslan, ID da ID'si 517 517 094 018 96 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İsmi de Emre Soyaslan arkadaşlar. Benimki Savaşta 831. Arkadaşlar arkadaşlık atarsanız sevinirim arkadaşlar. Atanları direkt kabul edip onlarla video çeksem arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer isterseniz PUBG Mobile'de zaten benim 5 tane hesabım var arkadaşlar. 27 level falan arkadaşlar. Onları isterseniz çekilişte de verebilirim. Eğer isterseniz hangi videoları falan çekeyim diye arkadaşlar bana yorumlara yazabilir. Ben de onları yerine getireceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani arkadaşlık atarsanız sevinirim. Bugünlük video bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Şöyle sizi öpücük yapayım arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.